Merhabalar arkadaşlar. Bugün biraz uykulu bir halimle geldim karşınıza. Arkadaşlar ben öğretmen oldum. Ee, çocuk rüya evini çok beğenmiştim. Bir kere çocuklara böyle öğretmenlik yaptım. Çok hoşuma gitti. Ee, ben de ilkokul, ortaokul karışığı bir öğretmen oldum. Ee, ama benim öğretmenliğim şöyle: dersimin olduğu günler gideceğim. Dersimin olmadığı günler gitmeyeceğim. Zaten haftada neredeyse iki üç dersim mi var. Yani haftada iki üç kere gideceğim. Ee, bu yandan mutluyum. Ee, ama e, Duru konusuna gelirseniz eğer, Duru'ya bir bakıcı tuttuk. Ee, be, benim çalışacağım yerde e, bir çocuk şey var. Yani benim rüya evim gibi bir yeri var. Çocuk rüya evi gibi. İsterse oraya gidecek bugün, isterse bakıcısı bakacak. Ee, bakıcımız çok tatlı biri ama ekrana çıkmak istemiyormuş. Sosyal medya, medya ile de bir arası yokmuş. Ben de tabii ki de zorlayamazdım. Zorlamam da hiç kimseyi sosyal medya için. Mesela Duru da istemeseydi Duru'yu da çekmezdim yani. Neyse, konumuza dönelim. Bugün ilk öğretmenlik günüm olacak. Pazartesi günleri dersim var ama diğer günlere daha çok fazla bakmadım. Aklımda yanlış hatırlamıyorsam ee, Perşembe bir de Salı vardı yanlış hatırlamıyorsam. Çarşamba yok. Çok mutluyum o yüzden. Serpizler var ve e, yorgun yorgun izlemek istemem. Bir de Eşref Rüya var. <laughs> O yüzden tabii ki de çarşamba günü inşallah hiçbir zaman dersim olmaz. Olursa da artık yorgun yorgun izleyeceğiz yatağımıza geçip. Ee, neyse şimdi e, ben daha yeni kalktım. Biraz yüzüm falan kötü olmuş olabilir. Kombinim şöyle: altıma böyle bir çorap giyeceğim. Böyle bir bot giyeceğim. Böyle bir şey giyeceğim. Neydi bunun adı? <laughs> Elbise. Heyecandan elbisenin adını unutan ben. Neyse e, sonra böyle bir çantamız var. Mükemmel bu çanta. E, ben kombinimi böyle ayarladım. Çok güzel oldu. Üstüme ceket almayı düşünmüyorum. Bu arada bugün havayı size göstereyim mi? Kar yağıyor bakın. Bakar mısınız, bugün kar yağıyor ve çok mutluyum. Bu arada ben bir tane daha video çektim ama onu bu videodan sonra yayınlamak istiyorum. İlk olarak bu video gelsin ki size de sürpriz olsun. Ee, ilk öncelikle üstümü giyinmeden önce hemen gidelim Duru'ya soralım, gelecek mi kalacak mı? Ona göre bakıcısını arayalım.
Kim, kim, bakalım, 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 bakalım. Anneciğim, anneciğim hadi bakalım uyan. Gelecek misin benim bugün yanıma? Ay ay benim uykum var, gelemem. Peki anneciğim, o zaman ben hemen ablanı arayayım. Tamam. Bu arada adını belirtmek isterse söylerim. Ee, şimdi arayacağım. O zaman da eğer isterse söyleye, söyleriz beraber. Neyse. Hemencik, hemencik şey yapalım. Ne yapacaktık? Ha, arayacaktık. B on iki eksikliği var yemin ederim ki. Heh. Alalım telefonumuzu. Arayalım bakalım. Alo, merhaba tatlım. Aa, merhabalar Aleyna Hanım. Ee, bugün Duru benim yanıma gelmeyecekmiş de. Gelebilir misiniz rica etsem? Tabii ki de gelebilirim. Ne zaman orada olayım? Ee, bir yarım saate burada olursanız sevinirim. Tamamdır, teşekkür ederim. Birazdan geliyorum. Asıl ben teşekkür ederim de. Ee, ben şu anda bir video çekiyorum. Adınızı açıklayabilir miyim? Ee, adımı açıklayabilirsiniz tabii ki de. Tamamdır, teşekkür ederim. Rica ederim, ne demek. Neyse, şimdi o zaman arkadaşlar adını açıklıyoruz. Adı Hira arkadaşlar. Çok tatlı bir kadın. Ben de çok güvenerek zaten buldum, aradım. Çok samimileştik. Biz bayağıdan beri görüşüyoruz. Hani <clears throat> aklıma yatıştığından beri görüşüyoruz böyle. Hani iyi olduğunu anlayayım diye falandır filandır diye bayağıdan beri görüşüyoruz arkadaşlar. Neyse, ben hazırlanayım. Okulda açarım çünkü e, hem bakıcımız gelecek, yani Hira, Hira gelecek. O da ekranda, sosyal medyada görünmek istemediği için zor olacak çekmek. O yüzden okulda görüşürüz. Üst katta nöbetçiyim. Bir de zaten bugün dersim üst kattaki sınıfta. Müzik olacak dersimiz. Ee, biraz bilgim var. Çocuklara anlatacağım kadarıyla herhalde tanışırız zaten. Daha bu okulda yeniyiz. Çocuklarla hiç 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 tanışmadık. Neyse. Bu arada e, meslektaşlarım çok tatlı arkadaşlar. Unutmuşum, şimdi sınıf defterini aldım. Hemen sınıfa geçeceğim ama ilk öncelikle zilin çalmasını beklemem lazım. Çocukları içeri sokmak için.
Evet çocuklar, hadi sınıflara. Bak yeni öğretmen gelmiş. Bu mu? Bence bu. Çünkü ben hiç böyle bir hoca görmedim. Tanışalım mı? Tamam da tanışalım. Sinirli mi değil mi onu da soralım, gel. Tamam. E hocam merhabalar. Merhabalar. E siz yeni gelen hoca mısınız? Evet, yeni gelen hocayım ben. Hocam tanışalım mı? Hangi sınıfla dersiniz? Hangi sınıfla? Hemen bakıyorum. Sınıfımız beş G. beş G mi hocam? Ben de beş G'deyim. <laughs> Tamam tatlım, o zaman beraber gidelim sınıfa. Ee, zaten tanışacağım. Şimdi tanışmasak iyi olur. Hocam ben de sizin sınıftayım. Ya ben değilim hocam. Diğer dersiniz kimle? Diğer dersimiz matematik. Ya bizim matematiğe başka bir hoca giriyor ya. Keşke girmeseydi. <laughs> Neyse canlarım. Hadi yine o zaman sınıfa geçelim. Ben e, koridordaki kişileri şey yapayım, ilk önce geçeriz sınıfa. Ya of kanka ya. Keşke bizim de öğretmenimiz olsaydı. Ay bir de sizin sınıf öğretmeni çıkıyormuş. Ay. Ee, çocuklar hadi bakalım sınıflarınıza. Aa bu yeni gelen öğretmen mi? Hocam yeni mi geldiniz? Hı hı. Ee, sence? <laughs> Yani ilk defa gördüğünüze göre evet yeni geldim çocuklar. Adınız ne hocam? Adım ALEYNA. Soyadınız ne hocam? Seçkin çocuklar. Peki hocam. Evet hadi bakalım. Gel. Ay gel diyorum, tövbe estağfurullah. Çocuklar hadi sınıflarınıza. Sınıflarınıza hadi. Hadi. Hocam bizim dersimiz beden, hoca dışarıda bekleyin dedi. E, diğer sınıf, sınıftakiler nerede o zaman? Hocam onlar cezalı. Yani tek siz akıllısınız değil mi? Haydi çocuklar haydi. Hangi hocayla dersiniz? Hangi hocayla dersiniz? Ee, hangisini atsak kanka? Demek ki değilmiş dersiniz beden. Tamam mı? Hangi hocayla dersiniz söyleyin. Hocam Mertcan hocayla. He, tamam ben Mertcan hocayı arayayım bakayım. Tamam. Of oğlum çok fena yakalanacağız lan. Oğlum bak sen bizdensin tamam mı? Sen bizim sınıftansın. Ya ne alaka, ben sizin sınıftan niye oluyorum? Ya işte bizim sınıftansın diyoruz. Gel bakayım. Üf, tamam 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 ya. Beni her şey alet ediyorsunuz. Ben sizin alet çantanız mıyım? Evet sen bizim alet çantamızsın. Tamam alet ne ya? Alet çantamızsın. Tamam. Ee, Mertcan Hoca beden. Bedene çıkacağınızı söylemedi. Matematik isteyeceğinizi söyledi. Ya of.
Of. E peki e, sorar mısınız hocam? E, koridorda bekleyebilir miyiz? İçeride sürpriz hazırlıyorlardı. Kızlar bizi attılar dışarı. Tamam, onu da söyleyeyim. Oy ya, bize Mertcan Hoca giriyor ya. Bizim sınıftaki kızlar da şey hazırlıyormuş. Ne, ben de dedim ki ben yapmayacağım dedim. O zaman koridora çıkın dediler. İşte bizim sınıftaki bazı kişiler de koridordalar. Hoca kızacak kesin. Ay bizim Aleyna Hoca'yla. Aleyna'ydı değil mi? Ben ders programına baktığımda müzikte Aleyna yazıyordu. Aha, evet evet Aleyna Hoca'ydı bence de. Yani dersimiz müzik nasıl olsa Aleyna Hoca girer diye düşünüyorum. Çünkü başka bir hoca niye girsin? E, gelin gide gelin soralım o zaman kızlar. Peki. Ee, tamamdır, bekleyebilirsiniz çocuklar, tamam mı? Ama oturarak. Yalnız müzik sınıfındayım. Sesiniz bana gelmeyecek. Duydunuz mu? Duyduk hocam, duyduk. Tamam. Hadi kızlar giriyoruz. Hocam adınız Aleyna mı? Hı hı. Ya hocam bizim de dersimiz, benim de dersim Mertcan Hoca'yla da. Ben de koridorda beklemek zorundayım. Tamam, arkadaşların yanına geç, konuşmayacaksınız ama, tamam mı? Tamam hocam, tamam, konuşmayız. Hadi kızlar, siz de önden geçin, ben geliyorum. Tamam hocam. Yeni hoca gelmiş ve ilk dersimiz onunla. Ya biliyoruz, niye söylüyorsun ki? Yani ders programında yazıyordu. Ben bilmiyordum. Ben de bilmiyordum. Ben de bilmiyordum. Ya ben de bilmiyordum. Şimdi öğrendim hocayı gördüm de. Bu arada hoca çok güzel bir hoca. Evli mi bilmiyoruz. Evcil hayvanı var mı bilmiyoruz. Ve ayrıca çocuğu var mı bilmiyoruz. Adının sadece Aleyna olduğunu biliyoruz. Yani gerisini bilmiyoruz. Sinirli mi onu da bilmiyoruz. Artık ne olur bilmiyorum. Sinirliyse bittik. Ya kızdırmazsak niye sinirli olsun ki hoca? Siz delirdiniz mi? Yani o da doğru. Hocaya sınıf başkanıyım diye tanıtacağım kendimi. Ya of, sen de herkese, her hocaya sınıf başkanıyım ben, sınıf başkanıyım ben. Hocam ben sınıf başkanıyım. Sınıf defterini götüreyim mi? Sus artık ya, anladık sınıf başkanısın yani. Ne cır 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 cır. Allah'ım ya Rabbim ya. Üf, tamam. Kapı sesi geldi. Vallahi hoca geldi. Evet. Evet çocuklar, dersimiz beş G ile değil mi? Evet hocam, beş G ile. <laughs> Çok güzel ha, çok güzel. Vallahi çok güzel ya. O müzik sesi nereden geliyor? Ee, hocam e, bizim e, şeye çıktı, hoparlör kapanmıyor, bozuk ya. Her ders böyle sesli mi işliyorsunuz siz? Ya sesi biraz kısık olduğu için e, çok fazla ses gelmiyor. E, ada ara neydi ya? İşte odaklanabiliyoruz yani derse. He, tamam. İkide bir böyle ses gelirse ben odaklanamam ama. E, hocam ama yani biz neredeyse dört seneden beri buradayız. O yüzden alışığız. Neyse çocuklar, ben kendimi tanıtayım. Ben sizin müzik, matematik öğretmeninizim. Ee, ama tabii ki de sırf sizin matematiğinize girmeyeceğim. Başkalarının matematiğine, müziğine de gireceğim. Ee, ve ayrı, aynı zamanda masal dersimiz de var. Masal dersine de giriyorum. Adım Aleyna, soyadım Seçkin. Sormak istediğiniz sorular varsa sorun, sonradan tanışacağız. Tamam. Ee, söyle bakalım. Hocam evli misiniz? Evet, yani yüzükten de belli olmuyorsa. Hocam. Efendim tatlım. Çocuğunuz var mı? Var tatlım. Hocam, hocam, hocam. Efendim çocuğum. Çocuğunuz kız mı erkek mi? Kız. Hocam adı ne? Duru çocuklar. Hocam evcil hayvanınız var mı? Parmak kaldırarak ama. O zaman şu soruları sormadan önce size katı kurallarımı söylüyorum çocuklar. Hiçbir zaman benim dersimde ses duyulmayacak. Herkes disiplinli, uslu olacak. Hocam bir şey sorabilir miyim? Son. Sor. Kendi sınıfınız var mı? Var. Hocam neresi? Allah için söyleyin. Söylemeyeceğim. Diğer ders söylerim. Heyecanlı mı azıcık çocuklar? Ben böyle heyecanlandırmayı severim. Tamam mı? Belki arkadaşlarınızın sınıfının öğretmeniyimdir. Zaten diğer dersim değil. Ondan sonraki dersim rehberlik. Kendi sınıfıma gireceğim. Ya hocam çatlatmayın bizi lütfen. Hayır, çatlayın. <laughs> Belki teneffüste bulursunuz benim hangi sınıfta olduğumu. Teneffüste nöbetçisiniz ya hocam. Yanınıza gelelim mi? Gelebilirsiniz. Hocam benim çok gıcık kaptığım bir tane kız var. Allah aşkına o sizin sınıfta mı? Söyleyin. Söyleyemem ya. Daha kendi sınıfımda tanışmadım bile çocuklar. Daha bugün geldim. Peki hocam, sizi daha fazla yormayalım. Bence de beni daha fazla yormayın. Yoruldum mu sinirli oluyorum.
E, patlayan bomba gibi size paslarım. Neyse, dersimde çıt çıkmayacak. Parmak kaldırmadan konuşulmayacak. Ayağa kalkılmayacak. Tuvalete gidilmeyecek. Çöp atılmayacak. Teneffüs niye var? Niye var? Arkadaşlarınızla konuşmayacaksınız. Anlaştık mı? Anlaştık. Anlaştık mı? Anlaştık hocam. Anlaştık hocam. Arkadaki kızım anlaştık mı? Anlaştık hocam. Öndeki kızım anlaştık mı? Anlaştık hocam. Ya. Anlaştıysak güzel. Ee, derste yemek yediğinizi görmeyeceğim. Sakız çiğnediğinizi görmeyeceğim. Ne evladım? Hocam sinirli misiniz? Ha, oraya gelelim. Sinirliyim. Ama bazı yerlerde. Anlaştık mı? Eğer siz beni sinirlendirmezseniz ben size niye kızayım? Mantık var. Değil mi? Aklınız varsa yani bunu düşünebiliyorsunuzdur. Değil mi? Evet hocam, düşünebiliyoruz. İyi o zaman. Sizin sınıf öğretmeniniz kim? Bizim sınıf öğretmenimiz mi? Parmak kaldırıyoruz çocuklar. Parmak. Parmak. Söyle bakalım tatlım. Hocam bizim sınıf öğretmenimiz Mertcan Hoca. Mertcan Hoca mı? Tamam. Mertcan Hoca da maşallah bütün sınıflara giriyor galiba. Evet hocam ya, bütün sınıflara giriyor. Bütün sınıflar Mertcan Hoca'yı seviyor. O yüzden çok gıcık kapıyoruz. <laughs> Benim sınıfım emin olun ki beni daha çok sevecek. <laughs> Yani bilemem. Bütün öğretmenleri çok severler ama her sınıf kendi öğretmenini daha çok sever. Mesela sizin Mertcan Hoca'yı nasıl kıskanıyorsanız benim sınıfımda beni kıskanabilir. Olabilir yani böyle şeyler, değil mi? Evet. Bu arada ben bir YouTuber'ım, biliyor musunuz siz? Ne? Evet. E, Aleyna World diye bir kanalım var ve oradan girip benim aile üyelerimi görebilirsiniz. Ayrıca evcil hayvanım da var çocuklar. Kedim var. Adı Cookie. Neyse. Artık dersimize geçelim isterseniz. Ama ilk önce tanışalım, değil mi? Evet, tanışalım bakalım. En sağdan yani şu kulaklı olan kızım, kulaklıklı olan kızım, kalk bakalım.
Ee, hocam ne? E, tanıtacağım işte. Tanıt o zaman. Hadi bakalım. Oyalanmadan tanıtıyoruz kendimizi. Benim adım Ceren. Soyadım. Hocam soyadımı söyleyemiyorum. Dalga geçiyorlar. E, peki sen bilirsin. Nerelisin? Kastamonuluyum. Tamamdır, geç yerine. Soy isminizi söylemene gerek yok. Söylemenize gerek yok. Ben zaten birazdan yoklama alacağım. Görürüm. Peki. Gel bakalım tatlım. Hocam benim adım da Nur. Ee, ben de Sivaslıyım. Tamam canım, geç bakalım. Hocam Sivas Kangalı. Dalga geçmeyin. Susun, dalga geçilmeyecek bak. Ben küfürü hiç sevmem. Kavgayı da hiç sevmem. Benim öğrencilerim disiplinli olacak. Benim girdiğim, yani derslerine girdiğim öğrenciler. Tabii diğer öğrenciler de. Hocam bir şey soracağım. Kendi sınıfınızda daha katı kurallar koyar mısınız? Mesela kendi sınıfım küfür etse, kavga etseler. E tabii ki de. Yani sonuçta siz benim öğrencim değilsiniz. Ben size sadece disiplin verebilirim. Veya öğretmeninizden velilerinizin numaralarını isteyip öğret, yani velilerinizle konuşabilirim. Ama gerekli olan şeyleri öğretmeniniz yapar. Nasıl olsa ben sizin sınıf öğretmeniniz değilim. Ya hocam ya, siz niye değilsiniz? Çok tatlı bir öğretmensiniz. Keşke siz benim, bizim öğretmenimiz olsaydınız. Evet ama maalesef çocuklar beni her gün göremeyecektiniz. Çünkü ben sadece derslerim olduğu saatler geliyorum. Yani saatler derken günler geliyorum. Hocam Mertcan Hoca da öyle. <laughs> Öyle mi? Yani neredeyse okuldaki bütün hocalar öyle. Ama genellikle e, Bahar Hoca daha çok geliyor. Yani Bahar Hoca dersi olmasa bile geliyor. Bahar Hoca alt katta nöbetçi çocuklar. Bahar Hoca'yı da çok seviyoruz biz. Hmm. Ay neyse hadi tanışmaya devam edelim. Biz sohbete daldık. Gel çocuğum. Hocam benim adım Mehmet. Erzurumluyum. Tamamdır. Hadi bakalım geç. Çocuklar bu arada ben İstanbulluyum, tamam mı? Tamam. Hocam benim adım Toprak. Ben de Muşluyum. Tamam. Muşlusun. Muşlu musun gerçekten? Ay hocam pardon pardon. <laughs> Muş nereden çıktı? Benim arkadaşım Muşluydu da ikide bir Muşluyum diye söylüyordum. Söylüyordu. Gümüşhaneliyim. <laughs> Tamam. Ben de hiç Muşlu'ya benzemiyorsun. Ha, peki ee, hemen tanıtın bakalım. Benim adım da Melek hocam. Ben de ben de Sinopluyum yani. Peki tamam, geç bakalım.
Ee, hocam benim adım Emir. Ee, ben de ben de sizin gibi İstanbulluyum hocam. Valla nereli olduğumu bilmiyorum. İstanbulluyuz galiba. <laughs> Peki canım. Geç bakalım yerine. Beni kızdırmadığınız sürece böyle olurum. Ama kızdırırsanız benim başka yanımı görürsünüz. Tamam mı? Tamam hocam. Evet, yoklamayı alayım ben hemen. Şimdi dersten çıktım. Müzik dersinden çıktım da der, daha yani çekecek halim kalmadı. Çocuklar çok yoruyor. Eğer illaki bir günlük vlogunu çek ama okula giderken falan derseniz pazartesi günü olur. Çünkü pazartesi günü toplam beş dersim var. Yemin ederim daha iki dersten çok yoruldum. Çünkü nöbetçiyim de. O yüzden maalesef ki buraya kadardı videomuz. Ben çok fazla çekemedim. Çekemediğim için de özür dilerim. Zaten ilk günüm olduğu için daha çok yorgunum. Neyse, sizi çok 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 seviyorum. Görüşürüz. Eğer çok isterseniz abone olup like atın. Like sayısına göre çekeceğim. Şu anda e, kanalım çok büyük olmadığı için elli like'ı geçerse çekerim. Öpüyorum.